Merhaba arkadaşlar. Açık Öğretim Lisesi'nin değerli öğrencileri. Yeni bir döneme, yeni bir ders programına başarı ve mutluluk dileklerimizle başlıyoruz. Dördüncü dönemde sosyoloji dersleriyle sizlerle birlikte olacağız. Programımız süresince sosyolojinin konusunun ne olduğunu, toplumsal yapı unsurlarını, toplumsal kurumları, kültürel yapıyı, toplumsal değişme ve gelişme konularını ele alacağız. İçinde yaşadığınız toplumu, toplumsal yaşantıyı tanıyacak, benliğinize ve kişiliğinize etki eden toplumsal değerleri öğreneceksiniz. Bu derste elde ettiğiniz bilgilerle mesleğinizdeki başarılarınızı artıracak, bireyin toplum yaşamında ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Bu arada önemli bir konuya da değinmek istiyoruz. Sizler için ders kitaplarınız asıl kaynaktır. Televizyon, radyo programları, ders notları kitaplarınıza destek olması açısından önem taşımaktadır. Bu nedenle öncelikle kitabınızdan çalışmaya özen gösteriniz. Böylece bilgileriniz daha da pekişecek, sizler de daha iyi öğrenmenin mutluluğunu yaşayacaksınız. Bu açıklamalardan sonra 7 bölümlük Sosyoloji 1 dersimizin programlarına başlayabiliriz. Bugünkü programımızda sosyolojinin konusunu belirteceğiz. Sosyolojinin diğer bilimlerle olan ilişkisinden söz edeceğiz. İnsan hiçbir zaman tek başına yaşayamaz. İnsanların bulunduğu her yerde toplum, toplumsal ilişki ve toplumsal grup vardır. Robinson Crusoe yalnızca insan düşlemesinin bir ürünüdür. Onun bile hayatının bir bölümünü toplumun üyesi olarak geçirdiği görülmekte, diğer bölümünde de toplum üyesiymiş gibi davranmaktadır. Akşamları beş çayı içmesi, pazar günleri ibadet etmesi bunu kanıtlamaktadır. Yeni doğmuş bir çocuk toplumun hiçbir kural ve inanışını bilmez. Ne yalan, ne doğru, ne ayıp, ne de güzelden anlar. Çünkü çocuk fizyolojik dürtüleriyle hareket eden bir canlıdır. Bir yeri ağrırsa ağlar, karnı doyup rahatlayınca uyur. Bir hayvan yavrusu da doğar doğmaz annesini tanır. Beslenmek içinse memesine sarılır. Ancak insanlarda hayvanlardan farklı üstün bir yön vardır. İnsanlar içinde yaşadıkları toplumun kurallarını benimsemek durumundadırlar.
Bireyin yalnızca biyolojik bir varlık olmaktan çıkıp belli bir toplumla ve belli gruplarla bütünleştirilmesi sürecine sosyalleşme, bir başka deyişle toplumsallaşma diyoruz. Bu süreçle birey kişilik kazanmakta ve belli bir toplumda yaşamasını sağlayan davranışları öğrenmektedir. Toplumsallaşma eğitim ve öğretim yoluyla olur. Bireyin dünyaya geldiği andan başlar, yaşamını bitirip öldüğü ana değin sürer. Bu süreç içinde belli bir toplum ya da grup için istenilen davranışların, değerlerin benimsetilmesi söz konusu olur. İstenmeyen, beğenilmeyen kimi dürtüler de baskı altına alınır. Toplumsallaşma, aile, arkadaşlık, okul, oyun ve çalışma ortamı içerisinde gerçekleştirilir. Bireyin düzenli bir yaşama alıştırılması olan bu süreç toplum içerisinde gerçekleşir. Bunu bir örnekle açıklayalım. 1920 yılında Hindistan'ın Bengal bölgesinde iki kız çocuğu kurtlarla yaşarken bulunur. Amala adı verilen çocuk bulunduktan kısa süre sonra ölür. Kamala ise 17 yaşına kadar yetimler yurdunda yaşar. İlk bulunduğunda ellerini hiçbir şekilde kullanamayan, ayakta duramayan Kamala, suyunu kurtlar gibi diliyle içmekte, yiyeceklerini çiğ olarak yemekte, geceleri de kurtlar gibi ulumaktadır. Biyolojik olarak insan yapısına sahip olduğu halde toplumun gerektirdiği kuralları benimseyemez. Yetimhaneye getirildikten 1,5 yıl sonra ayakta durmasını öğrenir. 2 yıl sonra gülümsemesini öğrenir. Tabaktan yemek yemesini, bardaktan su içmesini öğrenmesi içinse tam 5 yıl geçer. Eğitilmeye başladıktan 3 yıl sonra 4 kelime söylemeye, daha sonraki 3 yıl içinde de basit cümleler oluşturmaya başlar. Tuvalete gitme alışkanlığını öğrenmesi içinse 5 yıl geçer. Amala ve Kamala'nın başından geçen olaylar toplumsal yaşamın insan hayatında nedenle önemli olduğunu göstermektedir. Birey doğayla olan ilişkisinde insanlara muhtaçtır. Diğer insanlarla bir arada olmaktan mutluluk duyar. İşte insanları etkileyen gerçek ilişkiler bütünü toplumu oluşturur. Birbirleriyle ilişki kuran, temel ihtiyaçlarını karşılayan, toplumsal grupları oluşturan insan topluluğu toplumdur. Ancak toplumdaki bireyler arasında sadece fiziksel ilişkiler söz konusu değildir. İnsanlar arasında hukuksal, ekonomik, duygusal, entelektüel ilişkiler de söz konusudur.
Bir futbol takımı 11 tane aynı formayı giyen insan değildir. Aynı amaçları, aynı idealleri paylaşan, aynı kurallara uyan, davranışları düzenli oyunculardır. Her oyuncunun görevi de ayrıdır. Her oyuncu kendi görevini bilir. Herkes kendi bildiği gibi hareket edemez. Burada önemli olan takım oyuncularının birbirleriyle olan ilişkileridir. Maçın kaderini oyuncuların tutum ve davranışları belirler. Burada bir grup söz konusudur. Her ne kadar gruplar bireylerden oluşursa da grup bireyin toplamından farklıdır. Toplumsal gruplar toplum adını verdiğimiz geniş ilişki düzeni içinde yeri olan oluşumlardır. Birey aynı anda birden fazla toplumun üyesi de olabilir. Bir ailenin reisi olan baba, bir derneğin üyesi olabileceği gibi çalıştığı iş yerinin de bir elemanıdır. İçinde bulunduğu gruba göre de görevleri vardır. Grup içinde veya toplum içindeki bireylerin sınırları belirlenmiş sorumlulukları vardır. Evde baba olan birey iş yerinde memurdur. Dernekte ise üyedir. Görevine göre davranışları ve sorumlulukları da farklıdır. Sevgili izleyiciler, her toplumun kendi içinde belli kuralları vardır. Bu kurallar zamanla kökleşir, yerleşir. Yerleşen bu kurallar toplumsal kurumları oluşturur. Aynı özellikteki toplumsal olguların ve değerlerin oluşturduğu bütün toplumsal kurumdur. Toplumsal kurumlar kendi aralarında göreli bir eşgüdüm ve uyum içinde bulunurlar. Bu durum toplumsal düzeni oluşturur. Toplumsal düzen toplum yapısındaki etkinlikleri uyumlu şekilde birbirine bağlar. Etkinliklerin amacına ulaşması ve devam etmesini sağlayan bir sistemdir. Her sistemin bir de alt sistemi vardır. Bunu bir örnekle açıklayalım. Aile bir sistemdir. Karı koca ve çocuklar arasındaki ilişkilerse birer alt sistemdir. Aile aynı zamanda bir toplumsal gruptur. Ailedeki toplumsal ilişkiler aile içindeki etkinliklerin amacına uygun biçimde sürer. Aile süreklidir ve parçalanamaz bir bütündür. Aile bireylerini beslemek, barındırmak, eğitmek, sağlık sorunlarıyla ilgilenmek görevine sahiptir. Bu işlevlerini yerine getirirken örf, adet, gelenek, görenek ve inançlarını da korur. Devlet kurumu da kanunlarıyla aileyi korur. Bu durumda aile bir toplumsal kurumdur. Bu hizmetlerin yerine getirilmesi toplumsal düzende aile kurumunun refahını sağlar. Grup içi kurallar toplumsal kurumların toplumsal düzenin temel kurallarını oluşturur. Toplumsal düzen kurumlarıyla bir ağ örgüsü durumundadır.
Bu örgünün kalıbı ise sosyal yapı, yani toplumsal yapıdır. Bu yapının varlığı, yapıyı oluşturan birey ve grupların aralarındaki güçlü fikirlere, gruplardaki işlevlerin çeşitlenmesine ve bunun tekrar bütüne bağlanmasına dayanır. Değerli izleyiciler, dikkat ettiyseniz toplum sürekli hareketlilik gösteren bir yapıya sahip. Toplumu oluşturan bireyler ve toplumsal gruplar arasında devamlı değişme söz konusu olmaktadır. Sizler de günlük yaşantınızda, evinizde, iş yerinizde, masanızın üstünde, giysilerinizde değişiklik yaparsınız. Nedir amacınız bunu yaparken? Elbette zaman içinde farklı bir görünüm ortaya koymaktır. Aynı şekilde toplumda da bu tür farklılıkları görmekteyiz. Toplum yapısına ve unsurlarına sürekli yenilik getiren kaçınılmaz bir gerçekliktir toplumsal değişme. İklim, yeryüzü şekilleri, bitki örtüsü, yerüstü ve yeraltı kaynakları, denizler, göller, doğa koşulları toplumu etkiler. Bunlardan birinde meydana gelen değişiklik tüm toplum yapısını da değiştirir. Toplumsal yapıda değişikliğe neden olan etkenleri şöyle sıralayabiliriz. Biraz önce de ifade ettiğimiz gibi iklim, yeryüzü şekilleri, bitki örtüsü, yeraltı ve yerüstü kaynakları, denizler, göller, akarsular gibi coğrafi etkenler toplumsal yaşamı etkiler. Hızlı gelişen teknoloji, bilimsel kuruluşlar, insanların yaşam tarzlarını değiştirmekle kalmamış, duygu ve düşüncelerini de değiştirmiştir. Planlı ekonomik değişmeler, kalkınma çabaları, nüfus yapısındaki değişmeler, kentlere göçler, mesleklerdeki değişiklikler, eğitim öğretimin artarak bütün toplumsal tabakalar ve daha geniş kitlelere yayılması toplumsal değişmeyi kolaylaştırmıştır. Kitle iletişim araçlarının gelişmesi, ulaşım olanaklarının artması sosyal değişimi büyük ölçüde etkilemiş ve hızlandırmıştır. Böylece siyasal, ekonomik, sağlık, eğitim ve öğretim alanındaki gelişmeler kolayca yayılıp toplumsal değişmeyi etkilemiştir. Bütün bu olanları toplumsal yaşantımızın bir kesitinde zorunlu olarak görmekteyiz. Toplum, toplumsal yapı, toplumsal ilişkileri ele alan sosyoloji, toplumsal değişmeleri de ele almaktadır. Bunların işleyiş ve ilişkilerinden ortaya çıkan toplumsal olay ve olguları da yine sosyoloji kendi konusu içinde işlemektedir. Toplumsal olay, toplumsal hayat alanında tek tek oluşan değişmelerdir. Toplumsal olgu ise toplumsal hayat alanı içinde aynı türden birçok değişmelerin genel ifadesidir.
Aralarındaki en belirgin farklılığı şöyle ortaya koyabiliriz. Toplumsal olayın başlayış, bitiş süresi ve yeri bellidir. Kısa sürede bir anda meydana gelir. Emre ile Melih'in arkadaşlığı olaydır. Fakat sınıftaki arkadaşlıklar ise olgudur. Seçimler, ihtilaller, savaşlar, kentleşme, sanayileşme olgudur. 1789 Fransız İhtilali, 1994 mahalli idareler seçimi birer olaydır. Toplumsal olguları diğer olgulardan ayıran özellikler vardır. Toplumsal olgular, insanların bir arada yaşamasından ortaya çıkan davranış kalıplarıdır. Toplumsal olgular toplumdan topluma değişiklik gösterebileceği gibi aynı toplumda zamanla değişikliğe uğrar. Buna bir örnek vermemiz gerekirse, aynı toplum olan Türk toplumu Cumhuriyet öncesi ve Cumhuriyet sonrasındaki kıyafetlerini karşılaştırdığımızda farklılık göstermektedir. Buna karşın farklı toplumlar olan Hint ve Japon toplumlarının giysileri de birbirlerine göre değişiklik göstermektedir. Toplumsal olgular kuşaktan kuşağa değişmektedir. Birey bu kuralları aile içerisinde eğitim yoluyla öğrenmektedir. Toplumsal olgular bireye baskı yapar ve bireyi kontrol eder. Birey doğduğu toplumda hazır bulduğu ortak davranış kalıplarına, toplumsal kurumlara ve içine girdiği toplumsal grupların kurallarına uyar. Düğün yapma adeti, başlık parası ödeme, evli çiftin erkeğin ailesiyle oturması örnek olarak verilebilir. Değerli izleyiciler, sosyoloji insanların toplum halinde yaşamasından ortaya çıkan toplumsal yapı ve ilişkileri ele aldığı için, insan topluluklarını konu olarak ele alan diğer sosyal bilimlerle ilişki içindedir. O bilimlerin bulgularından yararlandığı gibi kendi bulgularından da o bilimlere yardımcı olmaya çalışır. Şimdi bu bilimlerin neler olduğunu sırasıyla görelim. Sosyoloji, insan davranışlarını konu alan psikoloji ile yakından ilişkilidir. Özellikle bireyi toplumla etkileşim halinde inceleyen sosyal psikoloji ile çok yakından ilgilidir. Örneğin bir insanın dini inançlara karşı gösterdiği tepkilerin incelenmesi sosyal psikolojinin, toplumun dini yaşantılarının incelenmesi ise sosyolojinin konusudur. Tarih biliminin de sosyoloji ile ilişkisi olduğunu acaba biliyor muydunuz? Tarih, insan topluluklarının uzak ve yakın geçmişteki yaşayışlarını, davranışlarını, kültürlerini zaman, ad ve yer göstererek inceler. Nedenlerini açıklar. Bir defaya özgü yaşanmış somut bir olayı ele alır.
Örneğin Rönesans, Reform, Fransız İhtilali, Atatürk'ün Samsun'a çıkışının nedenlerini sonuçları ile bize aktarır. Sosyoloji ise zaman ve yer içinde oluşan, sosyal yaşamın akışına yeniden yön veren, sosyal değişmeyi hızlandıran olaylarla ilgilenir. 19 Mayıs 1919 Atatürk'ün Samsun'a çıkışı Türk toplumunun kurtuluşunun başlangıcıdır. Dünya tarihi açısından da Türk toplumunun varlığının kanıtıdır. Türk toplumunun kaderini değiştiren olaydır. Burada sosyoloji tarih verilerinden yararlanır. Yaşantımızı sürdürebilmemiz için gereksinim duyduğumuz mal ve hizmetlerin nasıl üretildiğini, bölüşüldüğünü ve tüketildiğini inceleyen bilimin ekonomi olduğunu elbette anımsadınız. Ekonomik olaylar toplumsal hayat alanında meydana geldiği gibi toplumsal olayların da nedenlerini oluşturur. Pazar yerindeki alışverişin temeli arz ve talebe dayanır. Bu ekonomik bir olaydır. Ancak alıcı-satıcı ilişkisi sosyolojinin konusudur. Aslında bu iki bilimin birbiriyle iç içeliğini ayırmak çok zordur. Evet değerli izleyiciler, şimdi de üzerinde yaşadığımız yeryüzünü inceleyen bilimden söz edeceğiz size. Hepinizin bu bilimin coğrafya olduğunu anımsadığınızdan eminim. İklim koşullarının, yeryüzü şekillerinin insan topluluklarını etkilediğini hepimiz biliriz. Bölgelere göre toplumsal yaşam farklılık gösterir. Nüfus dağlık yörede daha az, ova ve deniz kenarında daha fazladır. Toplumsal ilişkilerin şekli de buna göre değişik olacaktır. Yaşam koşulları coğrafi etkenlere göre değişmektedir. İnsanı konu alan bir başka bilim dalı da insan türünün doğuşunu ve kültürünü inceleyen antropolojidir. Özellikle kültürel antropoloji, sosyolojinin ilişkili olduğu bir bilimdir. Kültürel antropoloji, toplulukların yaşam tarzlarını, kültürlerini, evlilik türlerini, örf, adet, inanç ve akrabalık ilişkilerini inceler. Kültür kalıpları arasındaki benzerlik ve farklılıkları bulmaya çalışır. Sosyolojinin de ilgi alanı kültür olduğundan antropolojinin bulgularından yararlanır. Son olarak da sosyolojinin hukukla olan ilişkisinden söz edelim. Hukuk, insanlar arası ilişkileri düzenleyen, kuralları koyma yöntemlerini gösteren, uygulamasını öğreten bir bilimdir. Örf, adet, gelenek, görenek kuralları toplumsal normlardır. Kural koyucu olmaları yönünden sosyoloji hukukla sıkı ilişki içindedir.
Evet sevgili izleyiciler, bugünkü programımıza ayrılan süre dolmak üzere. Sizlerden ayrılmadan önce gelecek programda bilgilerinizin pekiştirilmesine de yardımcı olacağına inandığımız cevaplandırılmak üzere size bir soru yöneltmek istiyoruz. Sorumuz şöyle. Herhangi bir fabrikada inceleme yapan ekonomist, hukukçu, psikolog ve sosyoloğun tavrı ne olabilir? Birinci programımızın sonuna geldik. Gelecek programımızda sosyolojinin metotlarını ve araştırma tekniklerini ele alacağız. Bu programla ilgili öneri ve eleştirilerinizi bize yazınız. Yazışma adresimiz posta kutusu 48 06 500 Bahçeli Evler, Ankara. Hoşça kalın.